Bugün sizlerle birlikte nerede bu emojiyi çiziyoruz. Yorumu ben attım. Part 2. Hop, emoji serisi part 2 bu emoji. <clears throat> Kameradan bakınca iğrenç olacağına eminim, o yüzden buradan bakacağım. Ay, kameradan baktım olana bakın. Ama güzelleştirip boyayıp durumda olmamış. Papatyalar gibi. Şimdi çizmeye devam ediyoruz. Rastgele kişilerin yorumunu atıyorum arkadaşlar. Abone olun. Sizin de kanalınıza yorum gelebilir Sümeyye TV'den. Annemin telefonundan atıyorum çünkü o telefondan nasıl, benim telefonumdan nasıl atayım? Bu ne? Güzelleştirip boyayıp geliyorum. Evet, az kaldı. Ve tada! Arkadaşlar benzemiş miyim? Bir sonraki emoji ne olsun yorumlara.